Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nu ağır sözlerle eleştiren Büyük Birlik Partisi İncirliova İlçe Başkanı Yaşar Şehzade Kurdoğlu Şanlıalp, İncirliova'nın sorunlarını da dile getirdi. Başkan Şanlıalp, oturduğu mahallenin hala altyapısının olmadığını ve bu nedenle evinin bahçesinde oturamadığını söyledi.
Bizim en büyük sorunumuz ne biliyor musun? Büyükşehir. Biz 10 yıl oldu Büyükşehir'e geçiş yapalı. Özlem Hanım 10 yıldan beri sandıklı büyüdü. Boy boy binalar oluyor. 10 yıldan beri altyapıyı yapamadı. Bak konserler veriyor, çorbalar dağıtıyor. Onu bunu konser vereceğini, şey yapacağını önce sandıkla gelip altyapıyı yapacak. Bizim en büyük sıkıntımız Özlem Çerçioğlu. Bize verilmiş, seçilmiş en büyük ceza Özlem Çerçioğlu'dur. Çünkü benim 4 tane torunum var. 4 tane torunumu kendi bahçemde kahvaltı yaptıramıyorum. Niye dersen her gün binalarında şeyler var. Vidanjörler geliyor. Altyapıda olmadığı için o kokudan dolayı ben 4 tane torunumu kahvaltı yaptıramıyorum. Yoksa bu ilçedeki bir problem yok yani. Bizim en büyük sıkıntımız Özlem Çerçioğlu.
Peki sizin beklentileriniz neler? Yeni gelecek kişi için.
Ben ilk başta Ben yok, İncirliova'ya galiye bağlamıyorum.
Hem İncirliova hem Aydın'a.
Çünkü İncirliova'nın elinde imkan yok. Aytekin Kaya ne için gitti? İYİ Parti'den AK Parti'ye. Özlem Çerçioğlu destek çıkmadığı için, dayanak vermediği için. Çünkü Büyükşehir geçtikten sonra bütün ilçelerdeki olanaklar Büyükşehir'in eline geçti. Ben kahveciyim. Bugün düşün bir kahveye ayda 1500-2000 lira su parası gelirse bu su paraları Aydın'a gidiyor. Aydın'a gidiyor. Milyonlarca abone var. Su abonesi var. Bu sular nereye gidiyor? Büyükşehir'e akıyor. Ve aldığı su paralarıyla bizlere altyapımızı bilmem neyimize hizmet yapsa biz mutlu olmaz. Hani mutlu oluruz. Ben şunu söyleyeyim. Ben Büyük Birlik Partisi'nin ilçe başkanıyım İncirliova'da. İsmim Yaşar Şehzade Kurdoğlu Şanlıalp. Demem şu ki Özlem Çerçioğlu 15 yıldan beri Aydın'a İncirliova ilçesi kadar bir görsellik yapabildi. Bizim büyük şehirle hiçbir alakamız yok. Al dibimizde Denizli var. Mega kent. Aydın'a 30 bin kez satın alır. Sanayisi var, bilmem nesi var. Yoksa billboardlara elbise yani resim asmakla, ondan sonra sağda solda insanlar çorba dağıtmakla, bir evden 5 kişi çalıştırmakla bu siyaset yürümez. Yürümez. Özlem Çerçioğlu ilk belki bir dönem iyiydi ama büyük şehire beceriksiz kaldı. Randımansız kaldı. Yani Büyük Özlem Çerçioğlu şu an tek yaptığı ne biliyor musunuz? Türkiye'nin en büyük işçi bulma kurumu. CHP'liysen 5 kişi çalışıyor evinde. 5 kişi. Ha CHP'li değilsen işe giremezsin. Bizdeki en büyük sıkıntı Özlem Çerçioğlu. Ben teşekkür ediyorum. Bizim İncirliova'da sıkıntı yok. Bize kim yardım edecek? Özlem Çerçioğlu yapacak. Seçilirse. İnşallah seçilmez. Çünkü 10 yıldan beri anamızı ağlattı.